Bacılı su ne geldi. Buradan bize bir karakter eğer çıkarsa kanalıma abone olup like atıyorsunuz. Ay, çıkmaz. Yani abone olmayı. Şimdi şuradan karakter çıkarsa kırsın kırsın. Çıkmaz. Peki şey olmaz. Yapacağım. Yapacağım. Bak şimdi bastım. Köpek balığı geldi. Ve yani Ronaldo cebimde kaldı. Hi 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 hi. Neyse. Bu sana karakter çıkmaz. Ben basamıyorum. Bunu dediğimde sana tam tersi karakter çıkarsa basamıyorum. O çıktı. Tamam. Abi Viking balığı çıktı. Bu zaten bende vardı. O yüzden bunu saymamıza gerek yok. Bunu saymamıza gerek yok çünkü bu zaten bende vardı. Bunu saymamıza gerek yok sanırım. Ama şimdi eğer karakter çıkarsa rahat diyorum. Diyorum. Çıkmazsa da yetmiyorum. Çıkmadı. Hadi görüşürüz. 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 Son bir kere de bir maça gidelim. Son bir kere de bir duvarlı maçına gidelim. Dünyayı kapatayım. Hoş geldiniz.
Mic check. 하나, 둘, 셋.
Simam şimdi. Evet, ama bak.
Drama alert. Time.
Ben suyla. Ya bu kill suyla. Ben bu kill suyla. Ben şimdi adam nasıl trollüyorum? Ben buradayım kardeşim, aynen. Aynen, aynen. Ben de Ronaldo kardeşim. Ben de Ronaldo kardeşim. Ben de, ben de Ronaldo kardeşim. Bak, triyi. Ben Stu'nun ultisi çok yaramasa da bence Stu'nun ultisi karakter yaramaz. Tek attı lan. Tek attı. Bombacı mülayim geldi. Bombacı mülayim, bombacı. Bombacı mülayim, bombacı. Bombacı mülayim, bombacı mülayim. Bombacı mülayim.
I will show you where lobsters spend winter.
Bombacı mülayim. Allah senin belanı versin. Kaybettik, kaybettik. Kaybettik maçı.
가보자고.
Son bir tane de. Son bir tane de ne yapak artık.
Son bir tane de bir videoda son tane de
Garip bir şekilde bir tane daha Omnitrix yapmamı istemişsiniz. yedi yüz elli like gelmiş. Abiniz boş durur mu oğlum? Ayarladım işte bir tane daha. Bu sefer klasik Omnitrix var elimizde. O kaldı yani, kusura bakmayın. Uzaylılarda aha bu. Toplasa on tane uzaylı var. Büyük ihtimal hepsini buraya koyacağız. Ben başlıyorum. Beni o kadar Yıldırım Gülle'ye benzettiğiniz için ben Yıldırım Gülle'yle başlamak istiyorum.
Tamam kardeşim.
Allah belanızı vermesin. Ah koydum. Ben benzediğimi düşünmüyorum. Neyse diğer uzaylıları gönderin bakalım. Bir şekilde
diğer önemli yorum, yorum yapalım. Dört gol çünkü Ronaldo'nun yeni bodyguard'ı olabiliriz. Dört gol çünkü Ronaldo'nun yeni bodyguard'ı olabiliriz. Sorumu da yapamadık. Hadi görüşürüz. Bye. Ama şöyle. Böyle demedim ya. <laughs> İnternet ya.
bir şekilde bir tane
Bir şey
Ahmet demiş ki V S attığın takipçilerinin hepsi bot.
Bakayım da P U B G.
Sen ben gibisini bugüne kadar görmedin. Lafı uzatmaya gerek yok. Gel beni yen, elli k beğeni gelsin takipçilerinden demiş. Hadi bakalım Ahmet o zaman izleyelim ve görelim. Hadi bak.